Merhabalar arkadaşlar, Asuman Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere teker teker açmakla uğraşmayacağınız çok kolay bir baklava tarifiyle geldim. Tarifimi nasıl hazırlamışım hadi beraber izleyelim. Öncelikle şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. dört su bardağı toz şeker, dört su bardağı suyu tenceremin içine alıyorum ve ince bir dilim limonu suyunu sıkıp kabuğunu da atıyorum. Ocağa alıp şeker eriyene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya başlayınca dakika tutuyorum. Tam yirmi dakika ocağımın orta gözünde altını kısmadan şekerimi kaynatıp ocağın altını kapatıp şekeri soğumaya bırakıyorum ve şimdi baklava hamurumu hazırlamaya başlıyorum. iki adet yumurta, bir çay bardağı yoğurdun sulu yerinde bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ayçiçek yağını e, kasemin içine alıyorum ve bu malzememi güzelce karıştırıyorum. Ardından bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir fiske tuz ekliyorum ve bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Üzüm veya elma sirkesi fark etmez. Tekrar malzememi biraz karıştırıp unumu ilave ediyorum. Unum iki yüz milimlik su bardağıyla dört su bardağı un arkadaşlar. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. üç buçuk ya da dört su bardağı arasında un miktarı değişebilir arkadaşlar. Yoğurdun sululuğuna göre, yumurtanın büyüklüğüne göre ya da e, unun markasına, kalitesine göre bu değişim gösterebilir. Unu eklerken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben dört su bardağı unu tamamen ekledim ve bir yemek kaşığı tekrar un ekledim. Yumuşak bir hamurumuz olacak. Hamurumu güzelce yoğurdum ve şimdi masamın üzerine alıyorum. Masamın üzerinde biraz daha yoğuracağım. Ve ellerime yapışmaması için ellerimi yıkadım. Şimdi hamurumu güzelce masanın üzerinde bir üç dört dakika daha yoğuruyorum. Hamurum gayet güzel oldu. Güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Şimdi bu hamuru hiç bekletmeden dört parçaya bölüyorum ve böldüğüm her parçayı da on parçaya tekrar bölüyorum. Toplamda kırk adet beze elde etmiş olacağız. Bezelerimizi de yaparken güzel bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde yaparsak açarken daha kolay olur ve tepsimin içine biraz nişasta alıyorum. Yaptığım bezeleri tepsinin içine diziyorum.
Bütün bezelerimi tepsinin içine dizdim. Üzerine tekrar bolca nişastalıyorum ve üzerine bir poşet kapatıp tekrar ben bir poşetin içine kaldırdım kurumasın arkadaşlar ve kırk dakika bu şekilde üzeri kapalı beklettim. Şimdi bezelerimi açmaya başlıyorum ve tekrar masamın üzerine bolca nişasta döktüm ve bezelerimi servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Küçük servis tabağı büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Hamurumuz o kadar güzel ki dinlendi, yumuşacık, açılırken de çok kolay bir şekilde açılıyor. Aralarını nişastalarken bolca nişastalayalım arkadaşlar. Ben beş adet bezeyi bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açtım ve üst üste koydum. İsterseniz on tanesini de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. kırk bezemin hepsini bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açıp beşer beşer aralarını bolca nişastalayıp üst üste koydum ve masamın kenarına dizdim arkadaşlar. Üzerinde mutlaka bir poşetle kapatmamız gerekiyor ki hava almasın, kurumasın. Çok çabuk kuruyacaktır. Açarken çok zorlanırız. Bütün bezelerimi aynı şekilde açıp beşer beşer üst üste koydum, bitirdim. Şimdi merdane ile büyük bir şekilde açıp tepsiye yerleştireceğim ve ilk etapta açacağımız yufkalar nişastası az ise üzerine hafif hafif nişasta ekleyebilirsiniz. Çok fazla değil. Bu şekilde arkalı önlü çevirerek açıyorum. Açarken de yufkanın ortasından merdane ile başlayıp kenarına doğru açarsanız her tarafı eşit bir şekilde açılır. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmaz. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde yufkalarım açılıyor. beş tane yufkamı birden açıyorum. Açabildiğiniz kadar açmaya çalışın arkadaşlar burada. Çok kalın olmasın. Yufkamı yeterince açtım ve otuz beş santim çapında yuvarlak bir tepsi kullandım. Tepsimi yufkanın üzerine koydum ve tepsiye göre yufkayı kestim. Kenarlarında gördüğünüz gibi kesip kenarlarında aralarda kullanıyorum. Büyük parçayı altına serdim ve kenarları da aralıklı bir şekilde yerleştiriyorum.
Tekrar ikinci yufkamı aldım. İkinci yufkamı açmaya başladım. İkinci yufkayı da açıp tepsiye serdikten sonra arasına ceviz dökeceğim arkadaşlar. Ben cevizi dört kat olarak yerleştirdim arkadaşlar. Yani on yufka açıp arasına ceviz kullandım. Siz isterseniz sadece ortasına yerleştirebilirsiniz. Yani yirmi adet yufka serip ortasına ceviz yerleştirip tekrar yirmi adet yufkayı da üzerine serebilirsiniz. Ya da iki seferde de yapabilirsiniz bu işlemi, nasıl istiyorsanız. Küçük parçalarda yerleştirirken orantılı bir şekilde yerleştirelim ki bir tarafı kalın bir tarafı ince olmasın. Çok ufak ve çok iri olmayacak şekilde güzelce çektiğim cevizi yerleştiriyorum ve bunun üzerine tekrar on kat yufka yerleştirip tekrar ceviz yerleştirdim. Ve sonuncu yufkamı da açıyorum. Sonuncu yufkayı diğer yufkalardan bir parmak geniş olacak şekilde kesiyorum ki kenarlara sıkıştıracağım. Kenar kısımlarını kesip önce kenar kısımlarını yerleştiriyorum. Üstte büyük parçayı yerleştireceğim ve baklavam bitecek. Ve üzerine büyük parçayı yerleştiriyorum. Dediğim gibi bu parçayı bir parmak geniş olacak şekilde kesmiştim ve kenarlarını bıçak yardımıyla güzelce sıkıştırıyorum ki kenarlarda düzgün muntazam bir şekilde dursun. Şimdi baklavamın kesimine geçiyorum. En zor kısmı arkadaşlar, ben düzgün bir şekilde bir türlü baklavayı kesemiyorum. Baklavayı dört parçaya bölüyorum ve her parçayı tekrar iki parçaya bölüp daha sonra şeklini veriyorum. Baklavayı keserken keskin bir bıçak olması gerekiyor arkadaşlar ve bıçağın tepsinin dibine altına değdiğine emin olmanız gerekiyor ki bütün katları kesilsin. Baklavamız pişerken kat kat açılması gerekiyor ve yağını verirken de bütün katlara ulaşması gerekiyor. Buraya dikkat edelim.
Baklavamı kestim ve şimdi sıra yağına geldi. iki yüz gram tereyağını erittim ve üzerinde köpüğünü tamamen almamız gerekiyor. Bir su bardağından bir parmak eksik ayçiçek yağını tereyağının içine ilave ettim. Baklavamın üzerine yağ güzelce döküyorum. Dökerken her tarafına gelmesine özen gösterelim. Bu arada fırınımı yüz yetmiş derecede alt üst ayarda ısıttım ve ısıttığım fırına baklavamı gönderiyorum. Tam tamına bir buçuk saatte pişirdim arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Özellikle kat kat yaptığımız baklavanın uzun sürede ve düşük ısıda pişmesi gerekiyor. yüz yetmiş derecede on dakika ve daha sonra yüz altmışa, hatta arada yüz elliye indirdim. Tam tamına bir buçuk saatte baklavamı gayet güzel bir şekilde pişirdim ve baklavam ılık, şerbetim soğuk, buz gibi buluşturdum. Baklavanın kıyır kıyır olmasını istiyorsanız baklavayı da şerbeti de soğuk bir şekilde vermeniz gerekiyor. Ve baklavanın şerbetini çekmesi için en az bir dört beş saat beklemesi gerekiyor. Çünkü bizim şerbeti de baklavamızı da soğuk bir şekilde buluşturduk. Benim vaktim olmadığı için sadece bir saat bekletebildim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde katları açılmış ve kolay bir şekilde hazırladığım bu tarifi umarım siz de hazırladığınız zaman beğenirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum ve herkese ailesiyle, sevdikleriyle hayırlı, sağlıklı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.